Portatif. Aynen.
Vedalaş artık. Vedalaş.
Değerlere yakın, yani yönetmeliğin şu an öngörmüş olduğu veya binanın yapıldığı tarihte öngörülen dayanımların çok çok altında olduğunu, hatta yarısından bile daha aşağıda olduğunu gözlemledik. Hocam örnek 2018 Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğinde bir binada kullanılması gereken minimum beton basınç dayanım değeri henüz elde etmedik. Çalışmalarımız devam ediyor ama şöyle genel bir değerlendirme yaparsak bütün Türkiye'deki beton basınç dayanımı değerleri 10 ile
İşler şu anlık iyi çok şükür. Fiyatlardan dolayı biraz mağdur kalıyoruz. Tabii ki bundan dolayı mağdur kaldığımızın sebebi aradaki aracılar olduğundan dolayı. Aracılar olmasa fiyat tabii ki birinci elden gelirse farklı olur. Ama bizim gayemiz ne? Şu Ramazan ayı içerisinde Allah'ın izniyle inşallah diyoruz. Kemikli 160 lira diyoruz şu anda kuzu etine. Kemiksiz de 200 lira. Biz Ramazan ayı boyunca zam yapmamayı düşünüyoruz. Elimizden geldiğince Ramazan ayını içerisinde milleti mağdur etmemeye çalışacağız inşallah fiyatlardan dolayı.
Bizim odamız tarafından almış olduğumuz bir karar var. Mübarek Ramazan'ın yaklaşmasından dolayı et ve et ürünlerine, tavuklara, balık satıcılarına hiçbir zaman zam yapmamayı düşünüyoruz ve bunun kararını aldık. Esnaflarımızın tamamını tebliğ ettik. Bunun da takipçisi olacağız. Yani vatandaşlarımıza ucuz et yedirmenin, sağlıklı, kaliteli et yedirmenin telaşı içindeyiz. İlerleyen günlerde de bunu da birlikte bir denetim yapmaya çalışacağız. Yani aracı kurumların kaldırılmasını istiyoruz. Marketler yüksek fiyatta satılıyor. Yüksek fiyatta satıldığından dolayı yani kasabın satmış olduğu 200 liralık eti marketler 300-350 liraya satıyor. Bununla ilgili serbest piyasa ekonomisine takip altına alınmasını istiyoruz. Yani denetleme kurullarının bir an önce görevle davet ediyoruz. Marketlere bir fiyat etiketinden denetlemelerini istiyoruz. Hacım sucuk nasıl?
Sucuk mükemmel. Süper abi.
Bir kilo sucuk at içine. Tamam mı?
Doğrayayım mı? Doğrayayım mı?
Biraz ver bana. Ver ver. Çok yağlı biraz. Yağını kaçırmışsın ama biraz ha. Hacım.
Abi sucuk yağsız olmaz ki.